Ah, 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 ah gözlerim. Keşke kör olsaydı da şunu görmeseydi. Kızgın demirlerle dağlansaydı da şu manzaraya şahit olmasaydı. Bu mübarek adam demir parmaklıkların arasına girecek bir adam mıydı İfot? Kodese tıkılacak bir adam mıydı? Söylesin birisi bana ya.
Sorma Burhan'cığım, sorma.
Oo.
Kodese düşmedik yahu. Ah şu Sacit'i bir elime geçirebilsem. Ah!
Of. Dur bakayım. Al sana hayatımda hiç unutamayacağım bir kadraj daha. Önde parmaklıklar, arkada zavallı Tahsin Bey amca. Of, bakamayacağım, bakamayacağım. Karakolda ayna var dedikleri o meşhur aynayı bile görmek istemiyorum, merak etmek istemiyorum. Of, bunca kötü şeylere rağmen yine de hayal kurmalıyız bence. Mutlu olmalıyız. Şu anda deniz kenarındayız. Föşür, föşür. Çok rahatız. Evet, şimdi Miniatürk'e gidiyoruz. Aa, her şeyin ufağını mı yapmışlar burada? Ah ne kadar güzel, ne kadar mutluyuz. Ancak acılarımızdan böyle kurtulabiliriz. Böyle hayal ederek. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Anam, babam, bacım, kardeş, kan gör... E, e, atmayayım, neyse. E, bozmuyor. Ne diyor? Ne diyor bunlar?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.